Hepinize merhaba. Özlediniz, beklediniz, çok istediniz. Bir bölüm Forest. Aa, bu Forest'ta değişik bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Önce bir enerjimizi doldurmamız lazım. Ben yine o patch vardı, hatırlar mısınız? O patch'i yükledim. Bu patch'in özelliği ne? Oyuna denge getiriyor. Bir nevi denge getiriyor oyuna. Ve bu sefer... Bu ne be? Aa, burada ses kartı çıktı. Bunlar ne? Ha. <laughs> Çiçek görünüyormuş şeyler. Beri beri. Beri beri. Gel beri. Ne yapıyorsun sen böyle ters örmüşsün? Bu oyunda eklenen güzel bir şey var. Bu spear'ımız vardı ya bizim ağaç balık tutmak için kullandığımız. Adam artık nasıl eklediyse spear'ımızı atabiliyoruz. Ama atması çok zor. Fiu! <laughs> Çok alakasız gidiyor spear. Ayrıca bunu koyup kendimize spear yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bunu da fırlatabiliyoruz. Bugün ne yapacağız? Bugün tuzaklarım hazır. Tuzakları insan yakalayıp bu doğum günlerinde şeker patlatırlar ya. Onu deneyeceğiz yapabilirsek. Ve mızrakla uzaktan saplamayı deneyeceğiz. Fakat bize bunun için ne lazım? Yerli lazım. Bu sefer çakmak değil, yerli lazım. Onun öncesinde... Oo, benim enerjim çok bitmiş. Nasıl bitti benim enerjim böyle hemen? Şurada bir tane gaffa efici... Kuşmuş ya Rabbi bu kuş. Bu kuşlar var ya beni yerlerden daha çok korkutuyor. Hemen şey yapalım. Bir şeyler pişirelim şurada. Ayrıca light stick de yapabiliyorsunuz. Bir tane bundan, bir tane de kumaş koyup, kumaşım yok şu an. Kumaş bulursam onu da yaparım. Bu tamamen unofficial bir patch. İllegal. Ne denir ona? Ne değil? Official değil. Yeni patch'te şunu eklemişler. Aman bu. Köpek balığına vuruyorum gidiyor. Bu. Gel lan sen benim kampımda süs ol. İleride soyma moyma çıkar seni. Ben senin derini alır. Aa, ben yerlere hava atarım, ben yakaladım bunu diye. Sizde var mı böyle yetenek? Tamam. Kal öyle. <laughs> Aa, dur yan kalmış. Ah kıyamam annem, dişlerin de var. Dur şurandan vursam sana. Düzel düzel. Nasıl düzelteceğiz seni? Şu kuyruğundan ittirelim biraz. İttirdim mi? Sayılır. Düzel. Oldu mu yemeğim? Oldu, gerçek enerjimi aldım. Şimdi çıkıyoruz. Yerli arayıp peşimize takmaca. Hadi bakalım. Bıraktım spear'ı oraya. Aa bıraktı. Neyse kalsın onlar. Yerden alıp alıp atarım şey gibi. Barbar gibi. Şurada bir ışıklanma var.
Burası bir yeşillenmiş ha. Değil mi? Ben buraya gelmemişim ne zamandır. Yeni patch'le birlikte kocaman yaratıklar var ya, 6 bacaklı, 70 bacaklı, 40 kollu. Onları da öldürebiliyormuşuz. Hatırladık mı burayı? Buradan kumuş bulursak deneyelim. Neyi deneyelim? Light stick yapmayı. Ama önce bize kumuş lazım. Buldum vallahi kumuş. Koy. Bunu da koy. Oldu. Aa, vallahi oldu. <laughs> Yalnız bak var. Patchlerde yazmış. Yapan Templar diye, Templar GFX diye biri. Işık sağlamıyor. O kadar. Aa, dur bakayım. Sana yanan şeyle vursam yanıp kül olur musun? Olmazmışsın. Ellerim yanıyor şu an. <laughs> Yanan yerden tutuyorum. Hadi neyse bana yerli lazım. Yerli. Yerliler. Evladım çok uzaklaşayım istemiyorum. Takip edemezler falan beni. Kafana. Birazcık beyzbol oynayacağız onlarla. Şu ne? Sen burada yenisin ha. Burada böyle bir şey yoktu. Yok ol. İyi, günün ağırdığı iyi oldu. Botu bulamadım. Birazcık müzik açardık arkada. Dın cın cın dın cın cın. Yerli. Bak şimdi geçen sefer de kadınların mimikleri göstereceğim dedim. Düşmedi. Şimdi de yerli çıkmazsa. O. Oo, kudretli vuruş. Sen ne çirkin bir çiçeksin öyle. Bir an için duraksadım. Bakın belki şuradan çıkmışlardır. Aa, orada da ölü var. Ölü yerli. Mağaraya girelim, içeriden çıkartırız belki dışarı. Ama ya büyükleri çıkarırsak? Kardeş sen hiçbir şey yok. CD miydi? Neden? Seni bir gömsek aslında. İyi olurdu seni bir gömsek. Ne taraflara gidiyorum acaba? Kıyıya da bakmıyorum hiç. Belki bot buralarda. Evim oralarda. Bot buralarda.
Baklandım. Geldim eve ama baklandım, enerjim bitmiyor. Niye şu an adrenalin patlaması yapıyorum, yaşıyorum. Bu ne? Ama şişeymiş ya gari. Ya dediğim gibi şu an adrenalin patlaması yaşıyorum. Ne yapıyorsun Jack? Senin adın Jack. Hem de Lost'taki Jack. Mağaradan adam çıkartmaya çalışalım mı? Bunların geleceği yok çünkü, ya da uyuyayım ben. Gece olsun, belki gece daha çok gelirler. Bakın bir tık uyuyalım. Belki şey olur. Geldiniz. Aa, bore. Bu sefer de çok karanlık oldu. Yak yak bunu. Maşallah şuradaki ışık da bayağı ışık veriyor abi. Bir tane daha yapalım mı ondan? Burası çünkü çok aydınlık değil. Eficinin bir yanıp bir yanmayacağı tutuyor. Şuradan gelecek. Aa, ben God modumu açtım. İstemiyorum God mod. Oyunda God mod var da ne yaparsanız instant yapıyor. İstemem ben God mod. Bu gece saatinde acaba bunlar... <clears throat> Bu kayada bir nane bir şey sezdim bu kayada. Bu kaya burada mıydı? Ha? Sanki değildi bu kaya. Bu kaya sanki buraya getirilmiş. Hala yerli aramaya devam ediyorum. Ama bulunduğum bölgede devam ediyorum. Çünkü pislikler. Ne yapıyorsunuz orada? Çantalarım fırla. Ay abo, karanlığa bak. Ay yağmura bak. Oha. Oha, muson da değil bu. Bu başka bir şey. Ha, ben God Mode açtım diye benim enerjim gitmiyor. Nasıl kapatıyoruz God Mode'u? F7. F4. F4'te yıldızlar çıktı ortaya. Hangisi daha güzel acaba? F3. Heh, tamam, kapattım God Mode'u. İstemem God Mode. Öyle şeylere karşı ben hile mile. Ha bakın, bu az önceki fırlattığımız spear bizim. Az önce atmıştım ya oyunun başında. İkinci bir ışık kaynağı sanki. Değil. Ah ama yıldızlarla birlikte ne güzel oldu değil mi? Mağaraya giriyorum. Hazır mıyız? İçeride birileri varsa geri çıkartacağız. Ne oluyor ne oluyor? Dur dur. Şey. Use lighter. Ulan açıktı şeyim ya. Aa, pilim bitti. Dur dur, mağaranın içinde olmaz öyle şeyler. Yerliler. Arkadan biri sıkıştırmasın. Ha, burası konser. Uyuyorsunuz mu?
Biri orada çömelmiş, diğerleri tut işleri birbirine değdiriyor. Gelin gelin buraya. Gelin gelin gelin. Silahım nerede? Allah kahretmesin seni. Gel gel. Gel. Nereye? Oğlum. Dur ben de geliyorum senin yanına. Şş, gelin gelin. Hatırladınız mı beni? Konsere gelmiştiniz. Gel gel. Gelin benimle birlikte. Kuş ne işin var? Aa, kuş daldı çıktı. Acaba mağara dışına gelemiyorlar mı? Bakın belki ben size arkadaşlarınızın kafasını göstereyim. Belki gelirsiniz. Bakın arkadaşınızın kafası. Hepiniz mi takıldınız? Dur bunda blok yok. Buna güvenemem ben. Neden? Oğlum ne yapıyorsunuz? Bu bir ritüelin parçası mı? Ah, hareketlere bak. Oğlum çok sertsin. Ah, dur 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 dur. Hayır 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 lütfen. Lütfen rica ediyorum. Gelin bakalım. Yok gelmiyorlar anam, dışarı gelmiyorlar. Gelin hadi gelin. Hadi hadi enerjim gidiyor. Bakın ben çıkacağım buradan belki. Belki gelirler. Use light. Az önce tehlikenin göbeğindeydim, şimdi evimdeyim. Geliyorsunuz mu? Heh, bunu da atıyorum. İlgi çeksin. Aa ne güzel. Romantik. Ya dişi şey yok mu burada? Yan yan yan. Romantik ortam oluşturdum ben burada. Sabah mı oldu? Bir daha uyuyacağım belki. Ben yalnız bana bir haller oldu. Ayağım cripple mı oldu? Ne oldu? İlaç içeyim bir tane. Maşallah ilaçtan bol şeyim de yok ha. Ben bir daha uyuyacağım. Uyu. Belki şimdi gelirler. Uyandım. Ayağım düzeldi mi bacağım? Yo. Ya aman bu yerler rezil etti beni. Yine gidelim mi mağaranın derinliklerine? Çünkü yeni patch'le artık öldürülebilir o şeyler. Büyük yaratıklar. Tapınmaya da mı gelmiyorsunuz ya? Beni niye burada yalnız bıraktınız tek başıma?
Bavullar yine çılgın atıyor. Bir tane daha kola içelim. Şunu da alalım elimize. Geri dönek değil mi? Donacağız yoksa. Hadi mağaraya girelim. Burada aksiyon yok. İstediklerimi yaptırmadı bana pislikler. Bunlar gelene kadar uyusam mı ben? Artık yerimi de biliyorlar çünkü. Tuzaklardan mı korktular ki? Abo. Ölümcül yağmurda kaldık. Ateş kaynağı yok. Işık yok. Hiçbir şey yok. Şeyimden bitti. Fenerim de mi bitti acaba? Hala yoklar. Geldiler. Şşt, buradayım buradayım, kaçmayın. Hey beni görün. Heh, yakalanın. Gel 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 gel. Yakalandın. Aa, bir tanesini yakaladım. Bir tane daha lazım şimdi bana. Işığı da yanıyor. Işığı da sönmemiş. <laughs> Durun ben şuradan ışık yakacağım. Bekleyin, ortamı aydınlatalım azıcık. Böyle karanlık karanlık. Ay, ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu? Karanlıkta sanki sizi eve başka bir niyetle getiriyormuşum gibi oldu. O yüzden gelir misin yamyam kardeş? Aranızda dişi yok mu? Ben şuradan kendi ateşimi de yakayım. Şunu bir de harlatayım ben. Heh, gel. Hey. Kız, sen kızmışsın. Sen yeni kızsın. Sen yeni mi düştün kızım buralara? Yakalanman lazım. Yakalan. Gel gel. Aşkım gel, yakalan bunu. Hop, sen yakalandın. Tamam, sen de olursun. Kaç kişisiniz siz? Kaç kişi geldiniz? Ama benim hepinize yetecek kadar şeyim yok. Bir dakika, bana bir saldırmadan önce siz. Arkamda kimi? Bob. Bob nerede? Aa, gitmiş ya benim şeyim. Köpek balığım. Durun. Siz bana saldırmadan önce ben zor günler için sakladığım. Aa, tamam. Ne oldu arkadaşlar ya? Niye çömeldin? Kız gel buraya gel. Hatice. Nasıl vurdu sen ben? Oğlum savunuyordum. O oturttu bana. Oturttu.
Koşarken bloktan çıkıyor karakter. Bu da patch'in özelliği. O yüzden dayak yedim ben çok. Oğlum siz çömerek ne yapıyorsunuz? Çömme tanrısına mı tapıyorsunuz? Çömüp çömüp destek alıyorsunuz böyle. Ha bak bak şey yanıyor hala. Gaffasındaki fener yanıyor. Ateşi harlayalım da. Bunlar ölü değil değil mi daha? Gel kız buraya. Gel sana. Dur bakayım. Spear'ın var mı? Vurabileceğim mi seni? Şurada ateş harlatalım mı? Dur dur dur, yanlış yaptım. Aldım elime. Aha atıyorum. Hazır mısın? Bu atış. Vuramadım. Şimdi gidip spear'ımı geri almam lazım. Dur geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Bir spear daha. Koş yoluna. <laughs> Yine olmadı. Dur dur hayır. Spear yap şunu. Kaçtı hepsi. Büyükleri çağırmaya mı gittiler? Kız öldün mü? Ölmedin mi? Ölmüş gibi durmuyorsun. Ölünce çünkü siz erkek oluyorsunuz. Spear attım. <laughs> Dur elimde bir şey yok. Oo zıplama vuruşu yaptı. Gel seni öldüreyim. Sen çünkü tehditsin bana. Diğerleri büyükleri çağırmaya gitti ama. Kız gel. Gel kızlardan da çok hoşlanmam ama. Sende bir çekici bir tarafın var. Ya şunlar gitsin artık, ben eğlenceme bakmak istiyorum. Şunu da yakalım. Tamam. Hazır mıyız? Şu yağmurun geçmesi lazım. Değilim hazır değil. Geldi yine geldi bak. Aa, arkadaşlarını kurtaracak olmasın bu? Siz ikiniz niye gidemediniz bir? Sizin bir derdiniz var benimle, alıp veremediğiniz var. Anlamadım. Ben sizle hiç uğraşmasam da şöyle şey mi yapsak? Nereye gittiniz? Korktunuz değil mi? Vallahi bak bende bunlardan sınırsız var ha. Aha orada. Aha yaktım, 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 yaktım. Saldırma zamanı. Koş. Koş, zayıflıklarından faydalan. Ma geri gel. Zıplayarak vuracak üstüme. Yemezler oğlum.
Ah, ne yaptım senden beden vücut neler yaptım ben? Aman yarabbi, beden vücut çıkarttım ikişer tane. Kaçıyor kaçıyor. Seni zilli kaç kaç. Sen de ayakta durma bakayım. Öyle aykırı bacak. <laughs> Tamam. Hazır mıyız? Bak geri geliyor ya. Oğlum bir eğlence yaptırtmadınız bana. Dur bakayım, belki koşu yolundan vururum onu. Fırlattım. <laughs> Elin geliyor. Aa, ben de seni çok seviyorum. Aa, tipi değişti kız vurunca. Saçların çıktı. Ya ben nasıl kerametli biriyim? Siz ayakta durmayın. Ben siz ayakta durunca rahatsız oluyorum. Tamam, bunları hallettik. Şimdi şey yapıyoruz. Oyunumuza hazır mıyız? En sonunda. Artık oynayabileceğiz. Sesler geliyor. Ama yeter, ben tam şeye başlamıştım. Kaç kişi geldiniz siz oğlum, ne yaptınız? Dur. Al bakayım şu tarafa doğru. Elimde bir şey yok, elimde bir şey yok. Olmaz olmaz, suya kaçıyorum. Görüşürüz. Elveda. Elveda yerliler. Sen mi çağırdın kız onları? Evet, geçen bölüm yapamamıştık. Şimdi memeleri yakından inceleyebiliriz. Bunlar patch'le gelen memeler. Yeni memeler. Hop, yeni memelere darbe. Hop, ameliyat. Silikon. Hop. Hop, liposuction. Gittiler, tamam. Oyunu daha heyecanlı hale getirip böyle oynayalım mı? Şimdi şey yapıyorum. Tam karşımda. İndiriyorum gözüme perdemi. Evet. Oyunun sadece alt kısmını görebiliyorum şu an. Bir dakika dur bir bakayım. Kimse var mı etrafta? Yok. Tamam. Şimdi oynayabiliriz. Kattım gözlerimi. Karakter döndürüyorum. Döndürdüm. Şimdi şeye gidiyorum. Parçalayacağım. Parçaladım mı? <laughs> Ve gözleri kapatıp eşekten şeker düşürmeye çalışırlar ya. Dur bakayım, azıcık yere bakayım. Neredeyim şu an? Şu an sudayım. Tam canımın olduğu, karnımın açtığını gördüğüm yerdeyim. Ya olduğu yeri görüyorum. Kayalara geldim. Buradan değil. Aa, burada. Hoppa, hedefim o. Kız canlandın mı? Dur. Kaçma kaçma. Ayağım bağlı. Oh, enerjim kalmadı. Aa, bu benim için ölüm habercisi. Olmaz. Olmaz, dur. Siz, aa, sen de yenisin. Takıldın mı evime benim? Gel birlikte koşalım burada hadi. Ben de koşuyorum seninle birlikte. Çok hoşuma gitti. <laughs> Siz orada durun. Ben şurada bir yemek pişireceğim gari. Enerjim bitti çünkü. Ne yapayım, balık şey yiyeyim. Olmaz olmaz, balık olmaz. Ejderha yiyeyim.
Sönmüş. Hemen yaprakla destekleyelim. Arkamdaki nereye gitti? O kız nereye gitti? İpi de gerdirmiş bak nereye kadar. Çizgi filmlerdeki gibi fit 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 çarpa çarpa geri gelecek. Oldu mu yemeğim? Ne aksiyon, büyük bacakları getirseler ya buraya. Oğlum hadi piş yeter. Har ateşte yaptım gerçi, şimdi güzel olmaz. Aha pişti. Kıyamam annem, ağlıyor mu? Ben seni şey yapayım mı? Yiyor mu? Sen kendi... Astaminam bitti. Sen kendi kabileni mi yiyorsun? Sana hiç yakıştıramadım böyle şeyleri Ayşegül. Kendi kabilesini yedi, görüyor musunuz kızı? Bir tane daha geliyor. Ne bitmez siz adammışsınız. Ben burada şimdi bir de beyzbol oynayacağım. Senin yüzünden oynayamıyorum. Dur bakayım. Sopamızı alalım, beyzbol sopamızı. Evet, 5. base'de Eren. Gelişine vuruyor arkadaşına doğru. Gönderemedi topu. Aa, sende CD var. Ben bu CD'leri çok seviyorum kanki. O bir tane daha geldi. Ve mükemmel bir vuruş Eren'den 4. base'e doğru top harekete geçti. Bakalım takım arkadaşı topu tutabilecek mi? Bir vuruş daha. Sen neden canlanmadın da böyle acılar çekiyorsun benimle birlikte. Fenerin de yanıyor. Aa, seni de yok ettim ve bedenim bütün kaldı. Sen demek senin içinde bir insan daha varmış. Maşallah şu an 70 tane eficilik parça yaptım. Aha, tipim de çok güzel. Elimde bacak tutuyorum. Sen kendi bacağımı tutuyorum gibi. Bir ayağımı havaya kaldırsam sen kendi bacağımı havada tutar gibiymiş çesine şey yapabiliyorum. Gölgem olabiliyor. Oh, yeter bu kadar aksiyon. Ben doydum aksiyona. Ben ateşimi yakar. Bacağıma sarılır. Huzurlu bir şekilde uyurum. Yine geldiler. Çıkıyorum. Yeter. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoları beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Benden bugünlük bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.